Elektrik Dersleri kanalından herkese merhabalar. Bugün sizlerle elektrik elektronik teknolojisi alanı 9. sınıf öğrencilerinin temel elektrik elektronik dersinde işledikleri konulardan birisi olan ışık şiddeti ölçme konusunu işleyeceğiz. Bu konu ders kitaplarına da baktığımız zaman çok kısa ve hızlı bir şekilde geçilmiş. Biz de kitaplarımıza paralel olarak bu konuyu biraz daha hızlı, dinamik ve kısa sürede tamamlanan videoyla geçeceğiz. Işık şiddeti dediğimizde öncelikle ışığın tanımını yapacağız. Işık, doğrusal dalgalar halinde yayılan elektromanyetik dalgalardır. Yani daha basit bir tabirle, daha günlük bir tanımla cisimleri görmemizi sağlayan bir enerji çeşididir diyebiliriz ışık için. Şekilde gördüğünüz gibi bir lambadan yayılan ışık formu var burada. Çeşitli ışık formları vardır. Ben görsele bu şekilde bir ışık ekledim. Bu ışıkların belli bir frekans değeri vardır. Çünkü ışık dalga formundadır. Dalga formunda olduğu için belli bir dalga boyu ve bu dalga boyuna paralel olarak bir frekans değeri vardır ve sahip olduğu frekans değeri ışığın rengini gösterir bize. Çeşitli frekans değerlerindeki ışıkların renkleri bu tabloda net olarak verilmiş. Kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi, mor renkler bizim net olarak görebildiğimiz görülür renklerdir. Bunlar dışında kızılötesi ve mor ötesi ışıklar vardır. Bunlar insan gözüyle görülemeyen ancak işte frekans aralığı ve dalga boyu aralığı insan gözünün göremeyeceği kadar yüksek ve alçak olan ışıklardır. Kırmızı ilerisindeki kızılötesi ve morun üzerindeki mor ötesi ışıklar. Burada incelediğimiz zaman kırmızı 700 ile 635 nanometre dalga boyu aralığındadır ve 430 ile 480 terahertz frekans aralığındadır. Tek tek okumayacağım. Turuncu, sarı, yeşil, mavi ve mor renkler vardır. Bir de mora bakıyorum. Mor da 450 ve 400 nanometre dalga boyu aralığında. Frekans aralığı ise 670 ile 750 terahertz aralığında. İşte 750 terahertz'in ilerisi mor ötesi, 430 terahertz'in altı da kızılötesi olarak belirlenir ve bu renkleri gözümüz görmez. Gördüğümüz renkler de buradaki dalga boyu ve frekans aralığındaki renklerdir. Burada fazla takılmak istemiyorum. Hemen bizim ışıkla ilgili terimlerimiz vardır. Işıkla ilgili terimlerden birincisi lümen. Lümen bir ışık kaynağının birim zamanda yaydığı ışık miktarıdır. Buna ışık akısı şiddeti de denir. Lümen zaten bunun birimidir ve fi harfiyle gösterilir. Onun dışında kandela vardır. Kandela da belli bir lümenle yayılan ışığın belli bir yöndeki ışıma şiddetidir ve I harfiyle gösterilir kandela.
Lüks diye bir terimimiz vardır. Lüks de bir ışık kaynağı tarafından aydınlatılan birim yüzeye düşen ışık akısının miktarıdır. Buna biz aydınlık şiddeti deriz. Çünkü lüks aslında aydınlık şiddetinin birimidir ve E harfi ile gösterilir. Bunun dışında bir de parıltı diye bir terimimiz vardır. Parıltı yüzeyin birim alanından belli bir doğrultuda yayılan ışık şiddetidir. Birimi kandela bölü metrekaredir ve L harfi ile gösterilir. Şimdi hemen bunu simgeleyen bir görselimiz var. Görseli incelediğimiz zaman bakın bizim bir tane ışık kaynağımız var. Işık kaynağının düştüğü bir alan var ve insan gözü. Işık kaynağımızın yaydığı ışık miktarı gördüğünüz gibi lümen olarak belirlenmiş. Bakın ışık kaynağının yaydığı ışık miktarı lümendir. Kandela ise bu yayılan ışığın belli bir yöndeki ışıma şiddettir. Bakın nereye gittiğini gösteriyor bize. Kandela. İşte şuradaki defterimizin yani aydınlatılan alanın kaplandığını gösteriyor. Kandela budur. Lüks ise ışık kaynağı tarafından aydınlatılan birim yüzeye düşen ışık akısının miktarıdır. Birim yüzey. Yani buradaki defterin birim yüzeyine düşen ışık akısı miktarı lükstür. Kandela bölü metrekare dediği parıltıdır. Yani bizim buradaki yayılan ışığın düştüğü yerden gözümüze yansıyan kısmıdır. Kandela bölü metrekare dediği parıltı. Yani yüzeyin birim alanından belli bir doğrultuda yayılan ışık şiddetidir. Bu belli doğrultu dediği de bizim bakış açımız yani gözümüzdür. Bu da bizim parıltı terimimizi tam olarak tanımlayan bir görsel. Bu görseli de bu şekilde açıkladıktan sonra son olarak biz ışık şiddeti ölçmede kullandığımız aletimiz nedir diye soruyoruz. Işık şiddetini ölçen alete lüksmetre diyoruz. Lüksmetrenin şekli budur. Bir tane işte cihazımız ve bu cihaza bağlı sensör vardır. Sensöre biz ışık ölçümünü şu şekilde açıklayalım. Lüksmetre ile ölçüm yaparken öncelikle ışığı lüksmetrenin ışık sensörüne dik olarak tutarız. Ölçümü yapılacak olan ışığı lüksmetrenin sensörüne dik olarak tutarız. Tuttuktan sonra zaten bize otomatik olarak dijital ekrandan ışık şiddetini verecektir. Biz de okuruz. Çok basit bir ölçüm şekli vardır. Buradaki görselde de görüldüğü üzere el fenerinden ışığımızı tuttuk. Lüksmetrenin gördüğünüz gibi ışık sensörüne. Işık sensörü bunu aldıktan sonra hemen içerisinde hesaplamalar yapılıyor ve dijital ekranında ne kadar ışık şiddeti olduğunu bize veriyor. Biz de bunu çok rahat bir şekilde okuyoruz. Burada da mesafeler var. İşte 1 metre, 2 metre, 3 metre, 4 metre, 5 metre. Bu mesafelerden de çeşitli hesaplamalar yapabiliriz. Çünkü el fenerinin bildiğiniz gibi Işığı sabit durumda. Mesafe ne kadar yaklaşırsa yoğunluk o kadar artacaktır ve lüksmetrede okunan değer de ona göre değişecektir. Burada mesafe de bizim için önemli diyoruz. Size bugün anlatacağım konu bu kadardı. Basit bir konuydu. Dediğim gibi ders kitabında da çok süratli bir şekilde geçilmiş. Biz de ona paralel olarak hızlı bir videoyla bu konuyu atladık. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, arkadaşlarınıza tavsiye edip kanalımıza abone olmayı unutmayın ki bu videoların devamı gelsin. Bizi izlediğiniz için, dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederiz. İyi günler dileriz arkadaşlar.